Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Barut'la Bulut'u bugün çözdüm. Çıkarttım, gezdiriyorum. Bakalım ne yapacaklar. İnşallah hiçbir köpeğe rast gelmeyiz. Rast gelirsek kavga çıkar. Irmağa girdiler. Su içiyorlar. Aferin benim barutuma. Paşa paşa. Hayvanlar çok sıkılıyor arkadaşlar. Ben de böyle pazar günleri geliyorum. Gezmeye çıkarıyorum böyle işte elimden geldiği kadar zaman buldukça onları gezmeye çıkarıyorum. Asfaltın kenarına çıkarttım ama arkadaşlar arabadan da korkuyorum yani, arabalar vurur falan diye. Arabaya gitmiyor gerçi de. Ama yine de ne olur ne olmaz. <laughs> Yola düştüler gidiyorlar. Tin tin tin. Bana da bakıyorlar. Geliyor mu gelmiyor mu? Tamam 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 tamam. Hadi gelin. Hadi gelin, hadi gelin. Hadi gidiyor, gel. Gel gel gel. Hadi gel. Hadi gidelim, hadi gidelim, gel gel. Gidiyor, asfaltta geziyor ya. Manyak deli olan. Lan deli çocuk. Bak bak nasıl oynuyor. Bu arada kendi tasmayı taktım. Oynarken Bulut'a zarar verecek diye korkuyorum. Bulut zayıflamış ama ya. Bak nasıl oynuyorlar. Eşekler. Hala çocuklar. Hala büyümediler. yirmi aylık oldular. Kavga yok. Bak olta, olta battı kesin. Bulut ters yaptı.
Ha şöyle biraz koşsunlar, enerjilerini atsınlar ya hayvanlar. İçeride perişan oluyorlar. Aferin size, gezin hadi bakalım. Koşun, enerjinizi atın. Barut hiç yerinde duramıyor arkadaşlar. Sürekli bağlı ya. Hiç yerinde duramıyor. Yine bahçeye çıkarttığımız zaman en azından Bulut çıkıyor, geziyor istediği gibi de Barut gezemediği için Barut'u açtığımız zaman hiç yerinde duramıyor. Arkadaşlar Barut'u hemen bağladım. Çünkü şu aşağıda bizim komşunun malları ta şu aşağıda bak yeşillik görünen yerde o ırmağın kenarındalar. Şimdi ben bunları bırakırsam Bulut onlara alışkın. Bulut alır gider. Barut'u götürür. Ondan da dört beş tane erkek köpeği var. Barut orada boğarlar. O yüzden hemen bağladım. Oradan uzaklaşmak lazım. En güzeli böyle götürmek arkadaşlar. Yoksa kavga eder. Benim tosunumun yürüyüşüne bak ya. Bulut kaç oradan Bulut. Araba geliyor. Ya Bulut arkadaşlar sürekli serbest olduğu için, Bulut sürekli serbest olduğu için cin gibi her şeyi biliyor ama Barut sürekli bağlı olduğu için fazla pek bir şey bilmiyor. O yüzden Barut'tan korkuyorum. Araba çarpar. Sürü köpeklerin yanına gider. Sürü köpekleri dalar. Bulut buraya gel. Hadi gel. Gel buraya. Hadi. Şşş. Gel buraya gel. Hadi eve doğru gidiyor. Hadi. Aferin benim oğluşuma. Yani Barut'tan korkuyorum arkadaşlar. Barut'a bir şey olur diye. Çünkü Barut sürekli kapalı erkek olduğu için sürekli kapatıyorum, sürekli bağlıyorum. Kavga etmesin, hani gürültü olmasın diye. Ha, Bulut dişi olduğu için kavga etmiyor, bir şey yapmıyor. O yüzden o serbest. Serbest büyüdüğü için de her şeyi biliyor. Yani nereden ne zarar gelecek, ne yapacak, ne edecek her şeyini biliyor. Ama Barut Paşa öyle değil. Barut aynı kafeste büyümüş gibi hayvan. Davarın peşinde büyüseydi daha başka olurdu tabi Barut. Değil mi benim paşam? Tosuncuk. Hadi gel. Bulut. Hadi gidiyoruz gel. Şunu aşağı gidecektim. Şu ormanın kıyısına. Karşı dağa doğru gidecektim. Baktım bizim komşunun malları orada.
O yüzden hemen geri Barut'u bir kandırdım. Yanıma geldi. Geri gelmez de bağladım. Yoksa gider oraya Bulut alır götürür. Barut da gider zaten gözü kara. Hemen kavga. Kız zille. Tin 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 tin. Nereye gidiyorsun sen? Zille kız. Bekle oğlum. Yavaş. Barut paşam bekle. Aferin benim oğluma. Akıllı oğlum benim. Benim Barut'a bir tane bellik almam lazım. Belden bağlamalı. O da unutuyorum arkadaşlar. Barut çekme oğlum. Belim ağrıyor bak beni. Böyle çekip götürme. Eşek. Güç de yetmiyor sana maşallah. Oraya ne işediyse kesin bizim komşunun köpekleri işemiştir. Ya çakal ya tilki. Oraya çok derin durdu. Ben kokusunu almak için yalıyor orayı. Net bir şekilde alabilmek için. Şimdi kendi kokusunu bıraktı. Aferin benim oğluma. Dur tırnakların acır dur. Burası asfalt. O benim paşam. Barut paşamı. Neyse bu kadar yine gezdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alayım o tarafa doğru gideyim bari. Eve doğru. Çok felaket çekiyor ya. Maşallah. Tosun. Bak siz de oradan aşağı indi hemen. Bulut. Ya buluttan bir türlü yavru alamıyoruz arkadaşlar. Kızana gelmiyor mu? Ya da küçük olduğu için mi? Anlamadım gitti arkadaş. Şimdi bunun kızanı olup yavrulaması lazımdı. Ama yavrulamıyor. Yani kızana gelmiyor bir türlü. Kapalı oldukları için mi acaba? Şimdi biz hani burada o köyde olmadığımız için kapatıyoruz gidiyoruz. Yemeler, yemeklerini, sularını önlerine koyuyoruz bolcana. Bırakıp gidiyoruz. Hayvanlar strese giriyor. Ondan mı gitmiyor anlamadım yani. Şey kızana gelmiyor.
Ta nerelere gidiyor. Hep merak ediyor oralar arkadaşlar. Sürekli bağlı olduğu için sürekli bir merak içerisinde. Her yeri tanımaya çalışıyor. Aferin benim barutuma. Koş. Koş gel. Hadi gel. Bulut Hanım da oradan geliyor. Vay benim tosunuma bak lan. Vay benim paşama. Ya korkuyorum şimdi aşağıda aşağı doğru giderler. Gel. Bulut bak görüyor musun arkadaşlar? Bulut görüyor musun? Bak hemen alacak oradan ağrı gidecek onlar. Nerede Bulut? Ha burada. Bak koştular ta oraya gittiler. Hadi gel hadi gel. Barut nerede? Orada. Artık eskisi gibi değiller arkadaşlar. Artık büyüdüler ya. Kendilerine güvenleri tam. O yüzden hemen başını alıp gidiyorlar. Beni bırakıp gidebiliyorlar. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gidiyor gel. Hadi Barut. Bak Bulut'a bak. Daha yukarı çıkıyor. Nerede? Orada bak. Ya bu araba nereden geçti? Bulut nerede ya? Hadi. Bulut. Hayır. Gel hadi gel. Hadi gel gidiyor kızım gel. Hadi gel hadi gel. Tamam tamam gitme yukarı gel. Bak Barut da peşine bastı gidiyor. Ha Bulut geliyor. Hadi gel hadi gel. Aferin size. Artık daha bayır geziyorlar arkadaşlar. Artık kocaman oldular. Aferin benim çocuklarıma. Aferin size. Akıllı bıdıklar. Aferin. Ay maşallah. Ya korkuyorum gidip kavga ederler diye korkuyorum. Bu Barut kavga eder. Bulut değil de. Hadi gel. Aferin. Bulut. Hadi gidelim kızım evimize hadi. Hadi. İyi o tarafa gitmediler. Eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir de kazası belası götürüp bağlarsak bizden iyisi yok. Hadi Bulut. Eve doğru hadi kızım hadi. Hadi eve hadi.
Erkek gidiyor erkek. Barutu tekrardan yakaladım arkadaşlar. Çünkü köye yanaştık. Barut Paşa'mı geri yakalayıp bağladım. Çünkü kavga falan çıkmasın. Hmm. Çişini yaptı benim oğluşum. Heh. Yavaş yavaş eve gidelim, bağlayalım bunu. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, H P atmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.